21 Ağustos Çarşamba İstanbul Yarış Programı'ndan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. İstanbul'da 9 koşuluk bir program olacak. Biz birinci altılı ganyanı sizlerle beraber değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Birinci altılı ganyan saat 14'te başlayacak. 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 metre çim pistinde gerçekleştirici satış bir mücadeleye. Ben bir numara Bülent'le başlayacağım. Bülent'i diğer isimlerden biraz daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Güzel bir düzlük yarışı yapacağını, yarışında ön gruba geçecek isimler var. Bülent'in de bir bekleme yarışı yapacağını düşünüyorum. Son düzlükten sonra Mehmet Kaya ile beraber güzel aksiyonlarla beraber yarış kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Bülent kuponlarımda ilk sıradan yazacağım. Sonrasında 800 numaralı <clears throat> Güner Dayı diyeceğim. Ve tabii işte beraber start alacak isim son yapmış olduğu birincili ve sondan bir sonraki satış bir mücadele kısa mesafeli İstanbul çimindeki yarışı gayet başarılıydı. Fakat iki yarışta kısa mesafeli çim yarıştı. Uzun pistte birazcık eksik olduğunu düşünüyorum Güner Dayı'nın. O yüzden bence bu koşuda rakipleri de var. 1 numara Bülent dedik. Sonrasında Güner Dayı dedik. Sonrasında 2 numara Luminescence diyeceğim arkadaşlar. Ali Kaçmaz'la beraber start alacak 8 yaşındaki isim. Uzun mesafeyi sever. Bence bu grubu geçebilir Luminescence. Muhakkak kuponlarınızda olmazsa olmazlarından bir tanesi olsun. Son olarak da Saudate diyeceğim. Çim yarışlarında bir varlık gösteremese de ben bu mesafeyi sevdiğini düşünüyorum. Çim pistte yapma potansiyelini ben bu isimde görüyorum fakat bir türlü olmadı. Yarın Saudi'den de mesafeyi sevdiği için ben bu mesafede çok başarılı olabileceğini düşünüyorum Saudi'nin. Çok da yakından tanıdığım bir isim. Fakat çim eksik ama mesafeyi sever, yarın bir sürpriz gerçekleştirebilir. Burada 1 numaralı Bülent, 8 numaralı Güner Dayı, 2 numaralı Limonisons ve 3 numaralı Saudate deyip bu koşudan ayrılmayı planlıyorum. 10 numarayı yazmak isteyen arkadaşlara da şöyle bir şey söyleyeceğim. 10 numaralı Staying Free'de yeri olan arkadaşlar kuponlarınızda yer versinler. Yani ben kendi kuponuma yazmayacağım fakat neden yazmıyorsun diyenlere de şöyle bir şey söyleyeceğim. Son yapmış olduğu uzun mesafeli yarış İbrahim Sefa Söğüt'te Bursa'daki yarışını beğenmedim. Fakat yazılır mı? Yazılır. Mesafeyi sever. Çimi de sever. Datifir temsilcisi Ali Yıldız'la beraber düşünen varsa yazsın arkadaşlar. Ben tek burada elediğim isim 10 numaralı Stan Fry oldu. Kendi şablonumda 10 numaralı Stan Fry'e yer vermeyeceğim fakat yazana da saygı duyuyorum. 1, 8, 2, 3 geçeceğim birinci koşuyu.
Günün ikinci koşusuna geldiğimizde 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik kum pistte gerçekleştireceği şartlı 3 mücadele arkadaşlar. Bu koşuda ben 8 numaralı Minty Wheel'i ön sıradan yazmayı planlıyorum arkadaşlar. Minty Wheel'i Mehmet Saat Çelik idaresinde güzel bir yarış yapacağını düşünüyorum. Minty Wheel'i kuponlarda ilk sıradan yazılsın. 3 numaralı Premium Wolf yarın güzel koşar Gökhan Kocakaya ile beraber ilk defa sentetik kum piste çıkacak olan isim. Yarın bence iyi bir yarış yapar. Sonrasında 12 numaralı Nikola Gökhan Bektaş ile beraber son yapmış olduğu çim yarışı fena değildi. Fakat sentetik kum pistte daha başarılı olabileceğini düşündüğüm orta mesafelerde de iyi mücadele edeceğini düşündüğüm Nikola yarın bu koşuda diğer rakiplerine diş geçirebilir. Sonrasında 4 numaralı Hurricane Heart arkadaşlar Ali Yıldız'la beraber 1 numaralı Havok, 5 numaralı Kum Kapılı, 6 numaralı Rotorektör deyip bu koşudan çıkmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu koşunun zor bir koşu olduğunu düşüncem var. Öyle bir düşüncem var. Siz istediğiniz isimleri, tuttuğunuz isimler varsa yer verin. Benim isimlerimden de tuttuğum isimler de sırasıyla beraber istediğiniz gibi bütçelerinize göre değerlendirin diye düşünüyorum arkadaşlar. Üçüncü koşuya geçiyorum. Günün 3. koşusu şartlı 4 mücadele. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler katılacak arkadaşlar. 2000 metre sentetik kum pistte gerçekleştirecek bu yarışta Grey Kurt'u kazanmaya yakın olarak görüyorum. Fakat sentetik kum pistte eksik yarışları var. O yüzden tereddütlerim var. Yanına rakiplerini yazacağım. 4 numaralı My Pravite, 7 numaralı Mr. Big Shot ve 2 numaralı Headworker deyip bu koşudan geçmeyi planlıyorum. İsteyen Grey Kurt alternatif bank olarak da değerlendirebilir. Fakat ben sentetik kum pistte eksik olduğunu düşündüğüm için yanına rakipleriyle beraber sizlere öneriyorum. Günün dördüncü koşusuna gelecek olursak ikinci altılı ganyanla başlangıç ayağı olacak. Saat 15.30'da koşulacak. Handikap 16 mücadele arkadaşlar. 1900 metre için pistte 4 ve yukarı yaşlı Arapların katılacağı bu yarışta. Ben bu yarışta 6 numaralı Taş Ucu'dan iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Baba Mevlüt temsilcisi. Son yapmış olduğu birinci bana göre başarılıydı. Eren Aktuğ ile beraber kazanmıştı o yarışı. Biraz daha uzayan mesafede daha başarılı olabilme ihtimalini görüyorum. Tecrübeli, artık tecrübeli olduğu jokey veya tabii tecrübeli jokey ile Taşucu'nun ben yarışı bir aksilik olmadığı sürece kazanmasını bekliyorum. İlk rakip olarak 10 numaralı Canoğlu'nu Gökhan Bektaş'la beraber Uçanoğlu temsilcisi bu yarışta sürprizi gerçekleştirebilir arkadaşlar. Son yarışında Akın Sözen bence kötü bindi. Gökhan Bektaş böyle isimleri seviyor. Bence yarın başarılı olabilirler. Son olarak da 7 numara Afra diyeceğim. Ali Yıldız'la beraber start alacak. Bu isim son yapmış olduğu yarışta tekrar Ali Yıldız'la beraber aynı mesafeli yarışta güzel bir ikincilik elde etmişti. Çok da yakın bir derece elde etmişti. Burunla Karaca Ağa'ya geçilmişti. Karaca Ağa burada 2 numaralı 2 numaradan start alacak. Fakat ben Karaca Ağa'nın o gün nezdinde çok yorulduğunu düşünüyorum. 63 kiloyu da bugün Gökhan Kocakaya ile beraber apranti indirimine gidilmemiş. Fakat 63 kilonun ağır geleceğini düşünüyorum. Şablonda Karaca Ağa'ya yer vermeyeceğim arkadaşlar. Benim buradaki sıralamam 6, Taşucu, 10 Canoğlu ve 7 numaralı Afraşah olacak. Günün 5. koşusuna geldiğimizde iki yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistte gerçekleştireceği maiden mücadele arkadaşlar. Bu koşuda ben 9 numaralı Sangals'ın yarışı bir aksilik olmadığı sürece kazanmaya yakın olarak görüyorum. Tizbey temsilcisi. Banko adayımdır. Yanına rakip yazacak arkadaşlar için de 6 numaralı Lola Summer ve 2 numaralı Glitter Wings yazabilirler. Ama ben 9 numaralı Sangats'ı birinci altılı nezdinde banko olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Günün 6. koşusuna girecek olursak grup 2 mücadele Aziziye koşusu 3 yaşlı Araplar start alacak. 1400 metre çim pistte gerçekleştirecek. Bu yarış arkadaşlar birbirine denk isimlerin mücadelesi. <clears throat> Burada Yeniköy deyip buradan sıyrılma ihtimalimiz var. Fakat en az Jülide Kızı ona kadar formda olan isim. Fakat bu iki isim son yarışlarında beraber bir mücadele içerisine girdi. Güçlerinden 17 günlük aradan sonra buraya gelseler de bence o gün birazcık güçlerini kaybettiğini düşünüyorum. Ama kuponlarda muhakkak yer alsın bu 6 numaralı Yeniköy, 7 numaralı Jülide Kızı. Yarın büyük ihtimalle ikisi de AGF 1-2 çıkar arkadaşlar. Fakat aynı yarışta ben bir altıncılık elde eden, mücadeleye hiç katılmayan, o gün için hiç üzülmeyen Gökhan Kocakaya ile beraber çıkmış olduğu yarıştan altıncılık elde eden tekrar Gökhan Kocakaya tercihi var. Hiçbir takı değişikliğine de gidilmemiş. Ben bu yarışta Kuzgun Bey'i yazacağım arkadaşlar. 6-7 sonrasında 4 numaralı Kuzgun Bey'i diyeceğim. Sonrasında 1 numaralı Abbas Bey'den de ben iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Fazla üzülmeden buraya gelen, Ankara'dan bu koşuya gelecek olan isim. Yani diğer rakiplere grup yarışlardan buraya geliyor. Abbas Bey de kolay bir haritadan buraya geliyor. Bence Abbas Bey de bu koşuda söz sahibi olabilir. 6-7 öncelikli 4 numaralı Kuzgun Bey ve 1 numaralı Abbas Bey de bence kuponların olmazsa olmazı. Burada sürpriz gerçekleşebilir arkadaşlar. 4 numara ve 1 numarayla. Çünkü 6 ve 7 numarada yarın bence büyük AGF olarak çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Birinci altılı ganyan değerlendirmelerim bu şekilde şablon olarak değil de sizlere kolaylık olsun diye değerlendirme şeklinde bir tahmin paylaştım bugün. Yani siz istediğiniz gibi bütçelerinize göre benim yorumlarıma saygı duyuyorsunuz. İstediğiniz gibi yani istediğinizi törpüleyebilirsiniz, cımbızlayabilirsiniz. İstediğiniz ismi değerlendirebilirsiniz bütçelerinize göre. Hepinize bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.